Kişiler, yani ehil kişiler çok az olacak. Öyle mi oldu? Ne kadar hadis-i şerif tıpatıp ya. Tam bizim zamanımıza, zeminimize, ortamımıza uygun ifadeler. Kainat Efendisi ne buyurduysa sallallahu aleyhi ve sellem aynen olacak. Evet. Emin kişiler az olacak. Güvenilirlik vasfı zayi olacak. Kimse kimseye güvenmeyecek. Yani güvenilecek adam var ama çok, çok az. Yani şimdi hakikaten bir kasabada, bir köyde, bir ilde, bir ilçede bile şu adam diye gösterilebiliyor yani. Çok dürüst. Çünkü neden? Dürüstlük şiar oldu yani emniyet, güvenilirlik bir fazilet olarak. Halbuki eskiden herkesin müşterek vasfıydı. Öyle olmalıydı. Öyle olmayan zaten adam sınıfından sayılmayacaktı. Öyle olmayana kız verilmeyecekti, iş verilmeyecekti, vazife verilmeyecekti. Öyle değil miydi yani? Bir adam yalan konuştuğu zaman, sözüne güvenilmediği zaman, bir emanete hıyanet ettiği zaman, bir şey kaybettiği zaman zaten buna hiçbir itibar edilmiyordu. Ama şimdi tam tersi şimdi diyor ki, efendim diyor, bir tane adam hakkında diyor soruşturma açıldı diyor. Bunun diyor efendim yolsuzluğu tespit edildi diyor. Onu ihraç ediyoruz. Veyahut da mahkemeye sevk ettik, şu kadar ceza veriliyor. Bunun yorumu nedir sizce? Bunun yorumu nedir? Ha, bunun yorumu şudur. Şimdi bütün çark faiz, rüşvet, yalan böyle dönerken bu bir tanesi ya beceriksizlik etti, ya açığa verdi, ya efendim öbürlerinin çarkına çomak soktu, ya bir hesapta pazarlıkta anlaşamadı. Onun için bu efendim yolsuzluktan tart ediliyor. Ulan hanginiz yollusunuz ki yolsuzu bulak? Yollusu yok ki. Hepsi yolsuz olmuş. Onun için diyor, bunu diyor efendim şu kadar ceza, şu kadar mahkeme, şu kadar diyor efendim rüşvet yemiş, şu kadar bilmem ne yemiş diyor. Efendim diyor <laughs> mutfağa alınan maydanozlar diyor 2 trilyon saymış diyor. Bunlar 2 trilyon maydanoz. Koyun olsa yemez bu kadar maydanoz. Bu kadar adam hayvan mı? Ne maydanoz maydanoz. Mutfağa onu yazmış diyor, öbürüne bilmem ne yazmış diyor. Şimdi yeni yeni çıkartıyorlar bunları şimdi. Hiç kadar adamın işte efendim diyor, buna diyor şu kadar. Efendim kardeşim bu böyle baş olur mu ya? Öbürü de köşe yazarı diyor ki, bu biraz diyor salaktı diyor. Onun için diyor böyle diyor aptal gibi işler yapmış diyor. Hiç kılıfını hazırlamamış, minareyi çalmış, minare ortada kalmış diyor. Öbürü de öyle yorum yapıyor. Bu ne demektir? Öbürleri hep akıllıca yaptığı için durum mestur. Nerede güvenilir adam? Nerede ehil adam? Bu kadar insanlar vergi veriyor, bu kadar trilyonlar toplanıyor, bu kadar insanlardan kesiliyor, fakir fukaradan kesiliyor. Sen bunu yerine göre harcasana, vatanın, milletin saadetine, selametine kullansana, insanlığın hizmetine kullansana, değil mi efendim? Yok oradan çevir, buradan çek, oradan çal, oradan çırp. Ne olacak bu ya?
Yönetici çok, güvenilir adam az olacak. Hele parmakla gösteriyor. Yani eskiden mesela nasıl ki bu adam yalancı sahtekar dediğin zaman da onu parmakla göstermek lazım. Vay anasını herkes tanısın ha. Dikkatli olalım buna karşı derken şimdi bak orada bir tane güvenilir şu adam var diye millet birbirine ona şey yap, müracaat et demeye başladı. Dikkat ediyor musunuz konulara? Orada bir tane şu adam var. Bir tane, iki tane. Güvenilir adam artık isim verilebiliyor. Eskiden güvenilmeyen adamın adını verirdin ki teşhir edesin de şu adama dikkatli olun. Şimdi hangisine dikkatli olacaksın ya? Hangisine dikkatli olacaksın? Adam diyor amiri memuru eskiden kadılıktı tabii şimdi. Kadılık da işte geçen hafta anlatıyorum size Efendi babamız Ali Haydar Efendi Hazretleri. Ne buyuruyor?